Ben ilk, eee, Türkbükü'ne geldim Bodrum'da. Sonra böyle, eee, o taraftaki bütün köyleri dolaştık. Türkbükü, Gölköy, Torba, Türkbükü, Gölköy, Torba. Ama tabii Gümüşlük her zaman benim için çok özel bir yerdi. Yani o zaman hepimiz için çok özel bir yerdi. Çünkü burada müthiş bir tarihi doku var. Müt- yani üç uygarlık değişmiş aslında burada. İlk Leleklerle başlamış sanıyorum. On küsur sene sahilde oturdum ve ev tam Tavşan Adası'nın karşısındaydı. Böyle tabii, eee, orası böyle taş bir yapı. Hatta Gümüşlük'ün ilk fotoğrafı Eklisya ve sahildeki bu taş ev. Eee, sadece ikisi var. Hatta biz hayaller, yani o, e, evle, e, kilise arasında bir, e, aşağıdan yol var, gizli dehlizler var falan filan diye. Çünkü yani burayı nereye, e, kazısan, ımm, şey çıkıyor, tarih çıkıyor yani içinden. O yüzden hiç kimse dokunmaz ve buradaki enerjiye geliyor insanlar bence. Yani o tarihi dokunun yarattığı, ben toprağın enerjisine çok inanırım. Yani böyle yavaş yavaş bir ısı yükselir ve seni içine alır. Ee, yani burada olmaktan böyle mutluluk duyarsın, sıkılmazsın. Hele Eylül'de böyle güneş, e, kırılmaya başlar, e, denizin üstünde ve o böyle Tavşan Adası, ondan sonra sahil, o kadar müthiş bir ışık, e, huzmeleri sahilde. İşte biraz bulutluysa hava, onun yansımaları. Sanırım ben, e, Gümüşlük'ün bu tarihi dokusu, tarihi yapısı, e, burada yaşamış olan uygarlıkların enerjisi ve hala her şeye rağmen bozulmamış olması bana çok heyecan veriyor.
Biz buraya otuz beş senedir gelip giden, burada yaz tatillerini geçiren bir çifttik. Sonra buradaki bu araziyi satın aldık. Kendi kendimize, kendi ellerimizle neredeyse, kendi çabalarımızla bu evi yaptık. Burası bomboş bir tarlaydı. Burayı böyle yeşerttik. Ee, Bodrum mimarisine çok samimi bir yakınlığı olan, gerçekten otantik o Bodrum mimarisi duygusunu hissettiren bir şey yapmaya çalıştık. Yani buraya böyle zoraki bir villa koyalım, kendimizi tekrar İstanbul'daki hayatımız gibi kasalım istemedik. İnsanın yaşadığı yer bir sanatçı için farklı bir kavram. Çalışmak için çok geniş bir alanım oldu. Ee, kapalı bir atölyeye kapanmak yerine açık havada çalışabiliyorum. Zaten emekli olmuş gibiydim neredeyse. Son derece zengin bir boş zamanım vardı.
yedi ay boyunca denize girebilmek harika bir şey. Eee, bir de yani bu kadar güzel bir iklimde hep dışarıda olmak, yani, eee, kapanmadan hem fizik olarak hem ruh olarak hep açık olarak yaşayabilmek bereketli. Buradaki en büyük konforum sosyal ilişkiler anlamında. İnsanlar yorgun değil, mutlu, daha rahat ve geniş zamanlara sahipler. O yüzden birbirleriyle ilişkilerinde daha yumuşak ve daha verimli bir enerji taşı-, taşıyorlar ve yayıyorlar. Heykellerimin birkaçı şu anda Zai'de sergileniyor. Zai bir kültür sanat alanı, e, kütüphanesi olan ve işte bu tip şeylerin güzel sergilendiği bir alan. Çok hoşuma gidiyor tabii böyle hani herhangi birinin evine alıp da kapattığı bir şey değil de eserim orada sosyal bir şekilde insanlarla birlikte kaynaşarak yaşıyor diye mutluyum.
Gümüşlük, e, benim çok uzun yıllardan beri bulunduğum bir e, kasaba, köy diyelim. İlk defa altmış sekiz yılında gelmiştim. O zamandan bu zamana tabii çok değişmeler oldu ama benim kendime göre bir Gümüşlüğüm var. Tarihi bir bölge. beş bin yıllık bir tarihi var, bilinen tarihi. Gönül ister ki burada arkeolojik çalışmalar yapılsın ve köyün o tarafı da değerlendirilsin. Yani o halini e, hayal etmek bile çok güzel. Bu okulun e, kuruluş yılı bin sekiz yüz doksan altı. E, ilkokul olarak köye yapılmış. Çeşitli evrelerden sonra e, ben onu müzik okuluna, e, daha doğrusu müzik atölyeleri, resim atölyeleri olan bir sanat e, kuruluşuna e, çevirdim. Esas maksadı, benim yani gönlümde yatan maksadı, sanatın, müziğin ve bütün sanat dallarının aslında birer ilim dalı olduğunun anla-, halk tarafından, aileler tarafından anlaşılması.
Bu arada müzik ve resimle ilgili çalışmalar burada, atölyeler devam ediyor. Yani bir şeyleri çalmak, bazı müzikleri icra etmek işin hoş tarafı tabii. Ama esas maksat o değil, farkındalık yaratmak. Böyle bir yerde sanatsal ve bilimsel paylaşımlar içerisinde olmak bizim için bir misyon. Onu burada, bu güzel beldede icra etmeye çalışıyoruz.
Gümüşlük Akademisi bin dokuz yüz doksan altı yılında bağışlanmış bir arazi üzerinde kurulmuş bağımsız bir bahçe. Ee, yirmi yedi yıl oldu kurulalı. Bundan üç yıl sonra otuzuncu yılımızı kutlayacağız. Kuruluş amacı bir karşılaşmalar ve buluşmalara imkan sağlamak, buna zemin hazırlamak, çeşitli duyarlılıkların aktarılmasına olanak sağlamak, yeni düşüncelerin paylaşılmasına olanak sağlamak amacıyla kurulmuş bir vakıf. Kurucusu Ahmet Filmer, bu araziyi alıp vakfı kurmak amacıyla bağışlayan Ahmet Filmer ve Latife Tekin. Ee, ikisi birlikte, e, geçen yirmi yedi yıl içerisinde büyük bir çabayla elle kurdukları bir yer. Burada gördüğünüz her şey buraya gönül veren kişi ve kurumların emekleriyle ve bağışlarıyla oluşturulmuş. Yani tabağından çanağına, masasından sandalyesine kadar öncü bir vakıf Gümüşlük Akademisi. E, Gümüşlük Akademisi yani bir çalışma mekanı. İşte açık hava sahnesi, toplantı salonları, atölyeleri, konaklamak için evleri, yemekhanesiyle aslında bir çalışma mekanı. E, sanatın, bilimin ve kültürün çok farklı alanlarında, e, çeşitli çalışmalar, atölyeler, seminerler, e, çalıştaylar yapılıyor.
Çeşitli festivaller düzenliyoruz. İşte tiyatrodan sinemaya, konserler vesaire. İnsana, doğaya, sanata e, ait ne varsa e, bu bahçenin ilgi alanları içerisinde. Gümüşlük Akademisi'nin herhangi bir kurum ve kuruluşla bir bağı yok. Herhangi bir organik bağ yok. Tamamen bağımsız bir bahçe. Tamamen kendi ayakları üzerinde duran bir bahçe. Daha çok bahçe diyoruz zaten biz buraya. Ee, olup biten her şey bu meşe ağaçlarının gölgesinde oluyor zaten burada. Yani Gümüşlük Akademisi bundan sonra da uzun yıllar e, bu duygusunu koruyarak yaşayacak diye ümit ediyoruz. Biz de daha genç kuşaklara miras olarak burayı bırakmayı hedefliyoruz.
Merhabalar, ben Sinan Uyav. Bodrum'da yaşayan bir heykeltıraşım. Bu coğrafyada büyümenin getirmiş olduğu bir takım avantajlardan bahsetmek istiyorum. Kale gibi bir tarihi geçmişi olan köklü bir alanda çocukluğumun geçmesi benim mermer heykellerle ve daha başka yapılmış olan materyallerle tanışmamı sağladı aslında. Bu yapılan çalışmalara dokunabilmek, onların başına geçip eskizlerimi çizebilmek çocuk yaşlarımda benim öğrenme kaynağım olan bir büyük bir müzedir. Eee, bunların haricinde Bodrum'da Kral Mausolos'un mezarı olarak yeri belli olan dünyanın yedinci harikasının olduğu yerde altı metrelik som altın bir heykelden bahsedilir ve bunun, eee, bazı yapılarda çizimleri vardır. Bunları hiç zaman görmedik ama bunları yapabilecek olduğuma inandım çok uzun bir yıllar öncesinde. Bu süreci kendi başıma ilerledim diyebilirim. Şu anda ürettiğim yapılar, şu anda öz ve olguyu temelde alan, kişinin kendi kabuğunu yıkmasına olanak sağlayacak bir tarafı irdeliyorum. Türkiye'nin çeşitli bölgelerinde işlerim görünmekte. Bodrum Gümüşlük'te, e, sahilde bulunan iki metre boy yüksekliğinde bir işim var. E, İzmir'de beş metre boyuna, boyunda olan bir heykelim var. İstanbul'da şu anda bir müzede işim sergilenecek. Daha da çok işler üretmek için yeni çalıştığım malzemelerim var. Arkamda görmüş olduğunuz, e, yapı bir prototip çalışmam. O şu anda üretmeye başlamış olduğum bir iş. Yapmış olduğum işlerin bir başkasıyla etkileşime geçiyor olması, bu çok güzel, müthiş bir aktarım örneği benim için ve başkalarıyla iletişime geçiyor olmanın, e, bir usulüdür aslında eser yaratıyor olmak. Çünkü konuşarak bazı şeyleri anlatamayabiliriz ve bunları yaptığımız işlerde, e, bir hareketi temsil etmek, bir başka şekilde anlatma biçimlerini kullanmaktayız.
Merhaba, ben Ertekin Altınbilek. Meslek hayatıma bin dokuz yüz yetmiş altı yılında başladım. Çıraklık kalfalık derken bin dokuz yüz seksen iki yılında usta oldum. Daha sonra bin dokuz yüz doksan altı yılında kendi atölyemi açtım. Halen kendi atölyemde Bodrum sandaleti üretimine devam etmekteyim. Bodrum sandaleti doğal ve sağlıklı bir üründür. Terleme ve mantar yapmaz. Vücuttaki elektriği atar. Bodrum sandaleti denince akla gelen ilk isim ustamız rahmetli Ali Güven'dir. Ali Güven'le çok yakın görüşürdük. Yaptığım işleri desteklerdi. Ustamızla uzun zaman çalışma imkanı oldu. Yoğun olduğu zamanlarda yetişemediği siparişleri bana gönderirdi, ben yapardım. Ali Güven rahmetli olduktan sonra almış olduğu siparişlerin ve yarım kalan işlerinin bir kısmını yapıp teslim ettim. Üretmiş olduğum sandaletleri yurt içi ve yurt dışında satmaktayım. iki bin on yedi yılında Yaşama Dokunan Platformu Sandalet kategorisi Oscar birincilik ödülünü yapmış olduğum sandalet tasarımı ile kazandım. Bu ödülü Bodrum'a getirdim. Sandalet Bodrum'un önemli bir marka değeridir. Bu sanatı devam ettirmekten ve Bodrum'un ismini ürettiğim sandaletlerle dünyaya duyurmaktan son derece mutlu ve gururluyum.
Merhabalar, ben Cansu Türkdoğan Şimşek. Eee, İstanbul doğumluyum. Eee, Bodrum sahillerinde büyüdüm. Sahillerden topladığım deniz kabuklarıyla ilk takılarımı yaptım. Eee, sonrasında, eee, liseye kadar Bodrum'da eğitimime devam ettim. Üniversitede Dokuz Eylül Üniversitesi Gemoloji ve Mücevher Tasarımı bölümünden mezun oldum ve sonrasında tekrar Bodrum'a dönüş yaptım. İlk atölyemi, eee, babamın ofisinde kurdum. Orada bir boş bir oda vardı, böyle beş altı metrekarelik. Orada işte tezgahımı ve çalışma masamı koyup ilk üretimlerime orada başladım. Eee, ilk koleksiyonumu da Bodrum üzerine yaptım. Bodrum Takıntılarım adı altında ve bu koleksiyonun sergisini Bodrum Kalesi'nde açmıştık.
Markam bu sene on beşinci yılına girdi. on beş yıldır bir Akdeniz markası, Ege markası olarak Bodrum'un, e, havasından, suyundan ve insanından esinlenerek bir şeyler üretmeye devam ediyorum. İşte serilerimde kullandığım tohumlar, bitkiler hepsi gene buranın doğasından esinlenerek çıkıyor. Uluslararası markalara, e, ürün vermeye başladık son iki üç senedir ve bu markalara ilk verdiğimiz ürünler Bodrum serisinden oluyor. Bodrum evi küpelerimiz, Bodrum Kalesi küpelerimiz, hatta, e, bizim çok önemsediğimiz bir markaya giriş yaptığımızda ilk sattığımız ürün de Bodrum evi küpe oldu ve bu da bizi çok gururlandırdı. Mezun olduktan sonra kendimi geliştirmek için, e, araştırma yaparken Bodrum'da kendi alanımda, kendi işimde çok büyük bir boşluk olduğunu fark ettim. Eee, bir noktadan sonra artık kendimi yeterli hissettiğim zaman eğitimler vermeye başladım Bodrum'da. Şu anda kuyumculuğa dair eğitimler veriyorum ve, eee, buradaki amacım aslında aynı zamanda çoğunlukla kadınlar eğitimlerime geliyor ve bu kadınlara bir meslek sahibi yapıp, eee, bu yolda da benim takıldığım taşları önlerinden alıp onlara bu yolda da destek olmak. Ve bu sene bir, eee, topluluk kuruyoruz. Markamız üzerinden bir Bodrum'daki işte kuyumculuk topluluğu gibi düşünebilirsiniz. Ve burada da, e, burada yapılan üretimlerin satışlarına destek vererek benim geldiğim işte mesela ulusal markalara onları da çok daha hızlı bir şekilde üretimleriyle beraber, e, yer almalarını sağlamak için de destekliyorum.
Bodrum Dans Kulübü'nden herkese merhabalar.
Bodrum Dans Kulübü iki bin yılında Bodrum'da kuruldu. Bugüne kadar dokuz bin sekiz yüz altmış mezunumuz var. Geçen bu süre içinde birçok başarılara imza attık. Genellikle dans alanında bir faaliyet gösteriyoruz. Yaptığımız faaliyetler içinde büyükten küçüğe doğru saymak gerekirse Uluslararası Bodrum Dans Festivali beş yıl üst üste UNESCO tarafından ödül aldı. yirmi yedi ülkeden iki bin yedi yüz kırk dansçı katıldı bu festivale. Ondan sonra iki bin yılında kutlamaya başladığımız Dünya Dans Günü etkinliklerimiz var. Buna da her yıl büyük bir coşkuyla hiç ara vermeden kutluyoruz. Dünya Dans Günü de yine UNESCO tarafından ilan edilen bir tarih ve bu, e, güzel özel günü Müslüman ülkeler içinde ilk kutlayan Bodrum ve Bodrum Dans Kulübü oldu. Hala bugünü de kutlamaya devam ediyoruz. Bunun dışında engelli gençlerle birçok projeler yürütüyoruz. Örneğin engelli gençlerin sosyal hayata entegrasyonları, bunlara dans öğretip bunları bizim diğer dansçılarla buluşturuyoruz. Veya engelli gençlere piyano eğitimi vererek onların engellerini aşmalarına yardımcı oluyoruz. Bir diğer yandan sporcular yetiştiriyoruz.
Merhaba, ben Derin Toker, öğretmenim Alyona Burlakova. Bodrum Dans'ın milli sporcularıyız.
Merhaba, benim adım Çan Kanaslı. Türkiye'de milli dansçıyım. Bu sene İsveç'te düzenlenen Avrupa Şampiyonası'nda karışık yani mix kategoride yirmi bir kişiden jazz solo'da üçüncü, Modern soloda da dördüncü oldum ve bu başarıyı elde etmemi sağlayan antrenörüm Alena Burlakova ve beni destekleyen aileme çok teşekkür ederim. Türkiye'yi bütün dünyaya tanıtmaktan ve Bodrum'u bütün dünyaya tanıtmaktan çok gururluyum.
Merhaba, benim adım Elişen ve bu sene düzenlenen Avrupa Şampiyonası'nda çok güzel derecelerim oldu. Duo'da Avrupa birinciliği, ayrıca Modern Duo'da da Avrupa dördüncülüğü kazandım.
Merhaba, ben Nehir Çadır. İsveç'te düzenlenen Avrupa Şampiyonası'nda grupça birincilik ve ikincilik aldık. Ayrıca ben kendim tek başıma da yedincilik ve dokuzunculuk aldım.
Geçtiğimiz gün Bursa'da yapılan Türkiye Dans Sporları Federasyonu'nun düzenlediği yarışmadan yirmi adet birincilik, altı adet ikincilik, dokuz adet üçüncülük olmak üzere otuz beş kupayla döndük. Yine iki hafta, bundan iki üç hafta önce de Avrupa Şampiyonası'ndan iki adet birincilik, iki adet ikincilik, bir tane üçüncülükle döndük. Şimdi önümüzdeki haftada Dünya Şampiyonası'na gidiyoruz yirmi altı dansçımızla beraber. Türk milli takımı biz de, Türkiye yurt dışında biz temsil ediyoruz modern dans ve caz dans yarışmalarında. Bunun dışında şiddet gören kadınlar için bazı projeler yaptık. Kadına Şiddete Hayır isimli bir proje. Bununla ilgili bazı dans gösterileri oluşturduk. Basının ve, e, medyanın ilgisini oraya çektik. Broşürler hazırladık. Tabii bu broşürleri, e, şeylerle, psikologlardan destek, aldığımız desteklerle oluşturduk. Ve bu broşürleri kırsalda, e, pazar yerlerinde kırsaldan gelen kadınlarımıza dağıttık. Şiddete maruz kaldıklarında nerelere başvuracaklarını anlatan bir projeydi bu. Bu arada Bodrum Dans Kulübü'nün içinde bizim bir de Bodrum Gelişim Derneğimiz var. Onlarca öğretmenimizle beraber Bodrum'da, e, çocuklardan başlayarak yetişkinlere kadar birçok, e, yaş grubuna eğitimler vermeye devam ediyoruz.